Herkese merhaba, Ebru'nun Denizi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle nefis bir tavuk tarifi yapacağız. Görüp görebileceğiniz en iyi tavuk tarifi olabilir. Tavuklarımızı bir baharatlıyoruz. Dilediğiniz baharatı kullanabilirsiniz. Ben kırmızı toz biber, biraz karabiber ve biraz tuz ile e, tavuklarımı baharatladım. Şöyle hafifçe karıştırıyorum. Daha sonra bunları marine edeceğim, bir karışım hazırlayacağım ve tavuklarımı istediğiniz kadar, hazırlayana kadar, servis yapana kadar o marine ile bekletebilirsiniz. Yarım kilo e, göğüs eti için kullanacağım marine malzemelerimi de hep birlikte tavuklarımı marine edelim isterseniz. Bunun için derin bir karıştırma kabı kullanacağım. Önce kabımın içerisine bir su bardağı kadar bildiğimiz iki yüz milim ölçülerinde un ilave ediyorum. Yine içerisine yarım su bardağı mısır nişastası, e, pirinç nişastası da olabilir. Nişastamı da ekliyorum. iki adet de yumurtam var. Bunu da marine karışımımın içerisine atıyorum. E, bir tatlı kaşığı toz kırmızı biber. Yine üçte bir su bardağı kadar su ilave ediyorum. Karışımımı daha iyi inceltebilmek için. Boza kıvamında bir marine olacak. Tuz ilavemi yaptıktan sonra marinemi bir güzel karıştırıyorum. Daha sonra tavuklarımı içine ilave edeceğim. Böyle kek kıvamından biraz daha cıvık olacak. Daha sonra tavuklarımızı bu marinenin içerisine atıyorum. Üzerine şöyle streçle kapatıp buzdolabında bekleteceğim. Servis yapmak istediğimiz sırada tavuklarımızı kızartma işlemine geçebiliriz. Evet, marine ettiğimiz tavuklarımız aynı şu şekilde birkaç saat beklettikten sonra kızgın yağda bir su bardağı kadar una bulayarak hemen tavuklarımı kızartıyorum. İnanın tüm tavuk tariflerini unutacaksınız bu tarifle. Hemen ben yapılışına geçiyorum.
Evet, nefis tavuğumuz hazır. Servis tabağımıza alıyoruz. Bakın, tüm tavuk tariflerini unutuyorsunuz bu tariften sonra. Çıtır çıtır. Şöyle bakın size o çıtır. Şöyle. Dilediğiniz sosla, mayonez ya da ketçapla bir güzel. Şöyle. Tavuğumuz servise hazır. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Nefis bir tarif oldu. Yeni bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.